Bu basit hareket yalanını ortaya çıkarıyor. Allah Allah, bakalım.
Az önce inanılmaz bir video izledim. Denememiz lazım. Efe! Gelsene. Abi insan vücudu inanılmaz bir şey. Buradayım, gel. Otursana şuraya çabuk. Ne oluyor lan? Hangi takımsın biraderim sen?
Galatasaray.
Ya sen. Şimdi <laughs> uzat kolunu. Ben bir Fenerbahçe hayranıyım diyeceksin ve bunu yaparken benim koluma direneceksin. Aşağıya bastırmamamız lazım.
Başka biriyle yapsam.
<laughs> Ben bir Fenerbahçe hayranıyım. Başla.
Ben bir Fenerbahçe hayranıyım.
Bir daha.
Ben bir Fenerbahçe hayranıyım.
Şimdi ben bir Galatasaray hayranıyım.
Ben bir Galatasaray hayranıyım.
Ne diyorsun?
<laughs>
Bir daha.
Hadi canım.
Ben bir Galatasaray hayranıyım.
Böyle bir şey olabilir mi?
Fener'i yok bakayım.
Oğlum insanın yuvasını yıkar bak bu videoya. Bunu izlememek lazım. Bu videoyu silin abicim ya.
Nasıl yani?
Ben bir Fenerbahçe hayranıyım.
Doğruyu söylediğinde eli inmiyor. Yalan attığında eli iniyor. Bak fark ettiyseniz.
Ben bir Fenerbahçe hayranıyım.
Bak. Gerçek mi bu bilmiyorum ama denemek lazım.
Tutamıyorsun. Abi video ne diyor biliyor musunuz?
<laughs>
Vücut gerçeklik üzerine kuruludur diyor. Vücut gerçeklikle yaşar diyor. Zihin yalan söyler. Vücut yalan söyleyemez diyor. Ve vücut yalana dayanamaz da diyor.